Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni sezon hazırlıklarını sürdüren Fenerbahçe Zwolle ile karşı karşıya gelecek. Yeni sezona Pereira yönetiminde hazırlanan Fenerbahçe şu ana kadar çıktığı 3 hazırlık maçında kazanmayı başardı. Sarı lacivertli ekip bir hazırlık maçında daha Zwolle ile karşı karşıya geliyor. Steven Caulker ve Serdar Dursun'u kadrosuna katan Sarı lacivertlerde yeni transferlerin boy göstermesi bekleniyor. Fenerbahçe Zwolle maçı 28 Temmuz Çarşamba günü oynanacak. 2021-2022 sezonu hazırlıkları kapsamında düzenlenecek olan karşılaşma saat 19'da başlıyor. Diğer yandan Fenerbahçe 31 Temmuz Cumartesi günde Almanya takımı Fürth ile karşı karşıya gelecek. 4 Ağustos Çarşamba günü ise Ukrayna'nın Dinamo Kiev karşıya gelecek. Öte yandan Fenerbahçe'nin gündemine gelen Roma'nın golcüsü Edin Dzeko takımda kalmaya karar vermişti. İlgilenen ekipler arasında tek somut teklifi Fenerbahçe'nin yaptığı vurgulandı. 35 yaşındaki yıldız golcünün yeni sezonda da Roma forması giyeceği açıklanmış. Edin Dzeko 2016'da 11 milyon euro bonservis bedeliyle Manchester City'den transfer olduğu Roma'da 6. sezonunu geçirmeye hazırlanıyor. Bugüne kadar Roma formasıyla 260 maça çıkan Dzeko 119 gol ve 55 asistlik katkı sağlamıştı.